MLP Sihirli Kolye 3. Bölüm. Tamam mı? Pekala, ben ilk görevimi anladım. Tamam mı Furiba? Tamam. <sighs> Artık bittiyse başlayabilir miyiz lütfen? Çünkü çok sıkıldım. Hadi gel Furiba. 20 saat çok ama çok ama çok az kaldı. <laughs> Az sonra bütün Canterlot, aslında bütün Equestria benim olacak. <laughs> Hiç de öyle değil bir kere. Evet. 1, 2, 3. Başlayın. Hadi. Aa, çek şu koyu. Aa, hayır vermeyeceğim. Aa, hadi. Wow. Hey, kanat çırpmayın. Sana mı soracağız? Abla ben hiç yapamıyorum. Azıcık yapabiliyorsunuz ben. Hadi. Çek. Hadi Apple Bloom, çek çek. Ay, o bizim olacak. Hayır, sizin olmayacak. Oh. Kolyeyi aldım. Ne? Kolye mi? Kolyeyi nasıl aldın sen? Devam edin, onu yok etmeliyiz. Hayır, beni asla yok edemezsiniz. Ben yenilmezim. Hiç de yenilmez değilsin. Hadi. Ha, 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 ha. Ha? Hayır. Hı? Yok oldu. Yaşasın, başardık. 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 Ye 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 ye. Bırak. Ne, başardık mı? İnanmıyorum. Sınavı geçtik çocuklar. Sınavı geçtik. Sınavı geçtik. Çabuk. Sadece 5 dakikamız kalmış olmalı. Hemen bunu Prenses Cadence'a götürelim. Hemen çabuk. Hadi. Prenses Cadence'ın odasında. Prenses Cadence, iyi misiniz? Sanırım birazcık. Olamaz.
Gir. Geldik, geldik. Ha? Ne? Kolyeyi almışlar. Ne? Ne? Kolyeyi almışlar mı? Ha? Zorbayı yok ettiniz. Hayır, öyle değil mi? Evet, zorbayı yok ettik. Evet. Ve şimdi bütün Equestria'yı tekrar eskisi gibi yapabilirim. Yaşasın oldu, yaşasın, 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 yay! Ben bunu hemen yerine getireyim. Hop. Getirdim. Ama ya ben o kolyeyi çok sevmiştim. Keşke kopyasından bende de olsaydı. Hemen yapabilirim belki. Ne? Bu onun kopyası mı? Evet, bu onun kopyası mı? Beğenmişsindir. Beğenmez olur muyum? Harika, çok teşekkürler. Filmimiz bitmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer ses geldiyse özür dileriz. Görüşmek üzere.